Hepinize merhaba çiçek dostları. Bu videoda sizlere glayör ya da glayöl çiçeğinin ekiminden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi diğer videolarda da gösterdiğim bir tane glayör soğanım var. Bu şekilde paket olarak. Bunu A101'den almıştım. Tahmini olarak 7.95 civarıydı. Çoğu rengi vardı ama ben tabii ki kırmızıya olan düşkünlüğümden dolayı kırmızı rengini seçtim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Arkasında da işte böyle file içinde soğanları var. Bunların ekimini gerçekleştireceğim. Şöyle paketi hemen kolayca açılıyor. Zımbayla tutturmuşlar. Bu şekilde arkasında ekim talimatları var. Böyle hangi soğan olduğu, nasıl ekmemiz gerektiğini, ne kadar derinliğe ekmemiz gerektiğini, nasıl sulamamız gerektiğini falan gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da file içinde soğanlar var. İçinde 5 adet soğan var. Böyle bu şekilde. İsterseniz şu kabuklarından ayırabilirsiniz. Çok da bir etki etmiyor. Ben ayırmadan dikeceğim. Glayör soğanı ekerken dikkat edilmesi gereken nokta normal kuru soğandaki gibi şu üst kısmının yukarı doğru bakması. Yani şu alt kısmı aşağı gelecek. Bu şekilde ekmemiz gerekiyor. Biz bu çiçeğin ekimini bu şekilde plastik şişelerin altlarına yapacağız. Her türlü şişenin böyle altını keserek bitki ekebilirsiniz. Tabi bu ekmek istediğiniz bitkinin türüne göre değişir. Biz glayör soğanı ekeceğimiz için böyle 1,5-2 litrelik içeceklerin şişelerin diplerini kestik. Bunları ekeceğiz. Elimizde de şöyle bir bahçe toprağı var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunların diplerine yeteri kadar toprak koyacağız. Önemli olan bir diğer nokta ise altlarında delik olması, drenaj delikleri olması. Bizimkilerde var. Şu şekilde topraklarımızı ilave ediyoruz.
Bu şekilde biraz döke saça topraklarımızı koyduk. Benim diğer videolarda da söylediğim gibi tohumunuzun ya da soğanınızın en fazla 2,5 kat derine kadar gömebilirsiniz. Daha fazlası daha geç çıkmasına ya da hiç çıkmamasına neden olabilir. Bir bu şekilde birkaç santim aralıklarla, dediğim gibi filiz çıkacak kısmı, yani şu kısmı üste gelecek şekilde soğanlarımızı yerleştiriyoruz. Ve üzerine toprağımızı kapatıyoruz. Ve üzerini kapattık. Şimdi can suyumuzu vereceğiz. Eren Bey, suyumuzu alalım. Glayöl soğanlarımızı suluyoruz. İlk sulamada suyun dibe kadar inmesi önemli. Glayöl soğanının çıkması, yani glayöl çiçeğini elde etmek biraz meşakkatlidir. Yani glayöl çiçeğini yetiştirmenin en zor noktası topraktan çıkartmaktır. Glayöl çiçekleri 2 metre ile 4 metre arasında uzayabilir. Glayöl çiçeği adından da anlaşılabileceği gibi gladyatör kelimesinden türemiştir.
Patladı gitti.
Glayöl çiçeğinin diğer bir ismi de kuzgun kılıcıdır. En alttan başlayarak yukarı doğru, şöyle burada da göstereyim. En alttan başlayarak yukarı doğru çiçek aça aça çıkar. Bu yüzden de kılıç, yani kuzgun kılıcı ismini almıştır. Rengarenk şekilleri vardır.
Bu çiçeğin genel anlamı ise sadakat ve kaliteli içten sevgi anlamına gelir. Bu yüzden de genellikle gelin buketlerinde ve damat yaka çiçeklerinde kullanılmaktadır. Bu glayör çiçeği. Peki bunu topraktan çıktıktan sonra nasıl bakmanız gerekiyor? Güneş gören bir yerde de olur, güneşin yansıdığı bir yerde olur. Ama sakın karanlık bir yere koymayın. Biliyorsunuz ki çiçekler güneşsiz yetişmezler. Glayöl çiçeğinizi en iyi yetiştirmek için püf nokta ise glayöl çiçeğini, suyunu sürekli aynı gün, aynı saatte verin. Bu şekilde glayöl çiçeğiniz daha çok alışacaktır ve diğer yetiştiricilere göre daha güzel glayör çiçekleriniz olabilecek. Siz başka hangi çiçeklerin ekim videosunu bekliyorsunuz? Aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.